Merhabalar.
Merhaba.
Mira marketten az önceki videoda göreceğiniz gibi sürpriz yumurta seçti. Şimdi onu açma zamanı. Sürpriz toys. Hadi bakalım açalım Miracığım. Kumbara şeklinde de kullanabiliriz buraya, tamam mı? Hadi bakalım, bekliyoruz.
Evet.
Tamam, yardımcı olabilirim. Bakalım nereden açılıyormuş. Bak burada yeri varmış anneciğim. Bak anne yardımcı oldu sana. Hadi bakalım. Ay ne güzel öyle açtın. Ne çıktı? Kelebek. Peki bunlar nedir? Zıplayan oyun hamuruymuş. Hadi aç bakalım nasıl bir şeymiş. Ben de merak ettim. Dur bakalım. Şuradan anneciğim. Kelebeği beğendin mi? Evet. Birazcık zor açıldı ama açıldı işte. Evet. Sarı ve turuncu renkleri de mükemmel. Evet hadi Miracığım açalım, bakacak mısın bir tanesine?
Acaba bakayım.
Hangisini açmak istiyorsun önce? Bir tanesini açalım şimdilik.
Bunu.
Tamam, bu hangi renk? Sarı.
Hayır.
Hadi bakalım açtım, buyurun. Bak onu ver bana, sen bunu al. Bak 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 anneciğim. Hadi al çek, hadi al. Al al hamurunu. Nasıl bir şeymiş ben de merak ettim. Bakalım ben de. Ay çok yumuşacık ve çok güzel. Al Miracığım bunu da koy. Hadi bakalım. Güzel mi? Beğendin mi? Beğendin mi kızım? Güzel mi? Dur saçımız önümüze gelmiş. Efendim? Tamam onu da açalım. İkisini de açmak istiyorsun. Buyurun bakalım. Bak. <laughs> Aa. Oo, ne yaptın sen Mira? Tamam biz oynamaya devam edeceğiz. Bakalım bir kelebek vardı burada az önce. O nerede? Buradaymış. Acaba kelebeği mi kanat yapalım? Ne yapalım? Evet hadi koy bakalım. Bakayım ben de. Ay çok yumuşacık ve çok güzel. Yapış yapış. Böyle. <laughs> Biz oynamaya devam edelim. İyi günler.
Evet.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.